Nasılsınız? Tuğba Hanım merhaba.
Aslan.
İshak, İshak bugün çok mutlu.
Aslan değil, İshak bu. Aslan benim.
Gel.
Ya sen gel gel.
O kadar.
Sen beni özlemedin mi?
Hadi, hadi asker olacak başkanım.
Adi ne haber ya?
Nasıl asker olacaksın oğlum?
Ne?
Göster bakayım.
Göster bakalım.
Göster.
Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba de başkanımıza.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. İyiyim, sağ olun. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. İyi misin?
İyiyim ben iyiyim.
Ben de iyiyim, bomba gibiyim.
Ee, hadi la.
<laughs>
Ha, fotoğraf.
Çekin bizi.
Size gelin.
Başkanım, başkanım.
Hoş geldiniz başkanım.
İyiyiz. Gönüllü Anneler Topluluğu Başkanıyım biliyorsunuz.
Biliyorum ya, bilmez miyim?
Başkanım çok teşekkür ederiz. Çok güzel oldu.
Ne demek ya?
Cumartesi de asker kınası yapacağız başkanım.
Her zaman, her zaman. Asker, ha.
Çocuklarımıza bir günlük biliyorsunuz her yıl e, altıncı Kolordu çocuklarımızı bir günlük e, asker şey yapıyorlar.
Çok güzel ya. Süper.
Sembolik asker oluyorlar.
Mükemmel.
Biz dedik ki tam bu coşkuyu yaşatalım. Cumartesi asker kınasıyla.
Nasılsınız? Sağ olun. Burada mı?
Ayaz merhaba de. Bak havaalanı bu da. Aa, kimin babası biliyor musun?
Ali'nin, Ali Galip'in.
Tanıdın mı? Kızın adını unuttum.
Merhaba. Aa, tanıdım tabii ki. Ama gözlükleri takmış ya. Nasıl gidiyor? İyi misin?
İyiyim.
O, Afacanım, evet.
Ettikleri için çok teşekkür ederiz. Birazdan can evlatlarımız ata binecek. Sağ olun, var olun başkanım.
Siz sağ olun, siz var olun. Evet. Tabii bugün benim için çok özel bir gün. Bu özel insanlarla birlikte olmak, onların özel anneleriyle birlikte olmak, sizlerle e, gerçekten beni çok mutlu ediyor. Buradan enerjimi ve motivasyonumu alıyorum. Sonra sahada daha çok performans gösteriyorum. İyi ki varsınız.
Bravo, iyi ki varsınız.
Biz Çukurova Belediyesi ile daha güçlüyüz. Her zaman yanımızda olun başkanım.
İnşallah hep birlikte. Son nefesime kadar da olmaya devam edeceğim. Bu böyle bilinsin. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Başkanım, ben şunu da belirtmek istiyorum. on on altı Mayıs Engelliler Haftası. Biz özellikle özel yavrularımız böyle günlerde hatırlanır ama sizler, değerli eşiniz Tuğba Hanım, bizi sadece özel günlerde değil, sürekli hatırlayan, sürekli bize kanat olan insanlarsınız.
Sağ olun.
Bu bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Aynı şekilde.
Yavrularımıza kanat olmaya devam edeceksiniz.
Her zaman.
Ve bizler bunun için sizlere gerçekten sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Dört, üç,
İki, bir.
Kart yap oğlum.
Evet. Tamam mıyız?
Arkadaşımızı alkışlıyoruz.
Oo.
Alkışlarla
Hoppa. Hoppa. Çak bakalım.
Sev hadi, sev böyle cicik yap, sev.
Hadi.
Sev.
Teşekkür ederiz. Ha, çekin bir tane daha çekin. Gelin gelin. Nasılsın abi?
İyiyim müdürüm. Hoş geldin, şeref verdin.
İyi misin?
Teşekkür ederim.
Şeref bize ait.
Rica ederim.
Sağ ol.
Olur mu öyle şey? Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet. Ata el sallayalım çocuklar. El sallayalım ata.
İstiyormuş.
İshak biner ya. İshak candır.
İshak öp başkanı, öp öp yanaktan başkanı. Öp. Amcayı öp İshak, amcayı öp, amcayı öp, amcayı öp.
Öp bakalım. Ben öpeyim.
Ay çok özür diliyorum, çok özür.
Aa.
Evet, aferin. Sev İshak, kulaklarını tut İshak.
Güzel mi? İshak?
Sev böyle.
Kulaklarını tut.
Cici.
Güzel mi?
Çok güzel.
He?
Cicik yap hadi oğlum. Aferin, cicik yap. Evet.
Al bakalım.
Ay ne güzel.
Yok, bir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey. Cici o. Bak gördün mü? Çok güzel. Teşekkür ediyorum. O şeref bize ait.
Nasıl buldunuz hipodromumuzu, atla terapi merkezimizi?
Mükemmel. Daha önce de gelmiştim ben buraya. Gerçekten Adana Hipodromu'nu, Türkiye Jokey Kulübü'nü tebrik ediyorum. Ee, bu tip organizasyonlar, bu tip çalışmalar gerçekten de çok kıymetli. Bugün çok özel bir gün bizim için. Çünkü özel çocuklarımızla ve benim için çok özel olan annelerimizle bir aradayız. Aynı zamanda biliyorsunuz bu Engelliler Haftası içerisindeyiz. Hipodromla, Türkiye Jokey Kulübü'yle ve buradaki çalışanlarla, diğer basındaki, sosyal işlerdeki arkadaşlarımızla bu programı hazırlayan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bence çok kıymetli işler. Bu işleri daha da çoğaltmamız lazım. Sadece bugünlerde değil, her gün onların yanında olmamız gerekiyor. Ben elimden geldiği kadar, son nefesime kadar bu özel çocuklarımızın ve özel ailelerinin hep yanlarında olacağım. Aynı zamanda e, önümüzdeki günlerde biliyorsunuz Anneler Günümüz var. Şimdiden onların Anneler Günü'nü ve tüm Adana'daki, tüm Türkiye'deki kadınlarımızın Anneler Günü'nü kutluyorum.
Sağ olun başkanım, çok teşekkür ederim.
Siz sağ olun.
Senin havucun nerede?
O bitti.
Peri. Tamam. Peri var
Şöyle verelim mi bak? Şuradan verelim mi? Heh. Heh. Tamam. Al. Al bakalım. Al asker. Nasıl? İyiyor mu? Oo!
Haydi bre pehlivan! Allah Allah!
Hop.
Haydi bre pehlivan! Pehlivan! Allah Allah!
Tebrikler.
Allah'ım Ya Rabbi, Ekrem İmamoğlu'na Ya Rabbi, hayırlı hayırlı çıksın Ya Rabbi. Allah'ım Emrah Başkanımın işlerini kolaylaştır Ya Rabbi.
İnşallah.
İmamoğlu'nu kolaylaştır Ya Rabbi.
İnşallah.
Ya Rabbi. Özellikle Emrah Başkanıma, Ekrem İmamoğlu Başkanıma Ya Rabbi kolaylaştır.
Özgür Başkanımızı, Özgür Başkanımızı muzaffer kıl.
Öteki başkanım da safi işkine şifa ver Ya Rabbi.
Hı.
Ezan arasını ümmetin Allah'ın izniyle Ya Rabbi.
Amin, amin.
Emrah Başkanımı kolaylaştır, İmamoğlu'nu kolaylaştır, Tuğba Başkanımı kolaylaştır Ya Rabbi. Ya Rabbi.
Teşekkür ediyoruz Fatih'ciğim bu güzel gün.
Bir de başkanım sana bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Ee, buraya geldiğiniz için teşekkürler. Bir de destek verdiğiniz için, iş bıraktığınız için, her şey için teşekkürler.
Ne demek? Sağ ol.
Seni çok seviyorum.
Çok sağ ol.
İyi ki de varsın.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Çocuklarını Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Maşallah, sübhanallah, maşallah.
Canım benim.
Ben de teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol başkanım. Siz sağ olun. Hepinizin emeğine sağlık.
Evet, pastamız hazırlanıyor. Şimdi pasta keseceğiz.
Tamam mıyız?
İki, bir.
Evet. Anneler günümüz de kutlu olsun. Engelliler haftamız da. Süper.
Çok incesiniz başkanım.
Ne demek?
Harika. El sallıyoruz hep beraber.
Al sana da vereyim, al.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim başkanım.
Güzel. Bu güzelliklere verilmez mi çiçek?
Güzel bir annem var. Evet başkanım.
Şöyle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz sağ olun. İyi ki varsınız. Küçük hanım. Tabii buyurun. Buyurun. Al. Al güzellik. Al bakalım.
Teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Vermediğimiz kimse kalmadı değil mi? Tabii. Tabii ki. Buyurun. Aynen öyle. Merhabalar, kolay gelsin. Anneler günümüz kutlu olsun. Eşim Tuğba Hanım.
Merhabalar, anneler gününüz kutlu olsun. Buyurun.
Şöyle vereyim ablacığım. Bu güzelliklere de vereyim. Al bakalım. Aşk.
Senin yok mu çiçeğin?
Aa, aman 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 aman. Buyurun. Küçük hanıma. Herhalde o da şey mi?
Çiçek.
Vereyim mi çiçek? Al bakalım. Güzellik. Allah'ım korusun seni.
Teşekkür ederim.
Ya hemen yenisini veririz ya. Al bakalım. Al sen de.
Teşekkür ederim.
Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Büyük sevap işlediniz yani. Sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Kıymetli canlar, bugün bu özel günde bize hipodromun kapısını arayan, gönlünü açan hem Türkiye Jokey Kulübü Başkanı'na, yöneticilerine ve Adana Hipodromu Müdürü'ne ve onun kıymetli emekçi yol arkadaşlarına sonsuz teşekkür ediyorum ve günün anlam ve önemini belirtmek için de uygun görülürse eğer ona bir plaket takdim etmek istiyorum. Evet, sağ olun. Müdürüm.
Başkanım çok teşekkür ederim. Şeref duyduk, onur duyduk.
Ne demek?
Çok naziksiniz.
Şöyle bir tutalım. Heh.
Bu projeye dahil olmaktan biz mutluluk duyuyoruz.
Ne demek? Her zaman birlikteyiz.
Sağ olun.